Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İzmir köfte tarifi hazırlayacağız. İlk aşaması olarak dört beş adet patatesi soyup yıkadım. İri bir şekilde hepsini doğrayıp hazırlayacağım. Patatesleri hazırladıktan sonra köfte yapımının aşamasına geçiyoruz. dört yüz gram kıymaya bir çay bardağı ekmek içi ekliyorum. bir adet yumurta ekliyorum. Bir baş rendelemiş olduğum soğan, dört beş dal ince ince doğramış olduğum maydanozları ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hepsini güzelce yoğuruyorum. Köfte harcımı yoğurduktan sonra iri iri olacak şekilde köfteler hazırlıyorum. Köftelerimi hazırlayıp buzdolabına dinlenmesi için bırakıyorum. Bu aşamada patateslerimi kızartmaya geçiyorum. Kızdırmış olduğum yağın içerisinde patateslerimizin hepsini güzelce kızartalım. Tüm patatesleri bu şekilde kızartıp hazırlayalım. Patateslerimiz kızardıktan sonra köftelerimizi de kızartıp hazırlayalım. Köftelerimizi de bu şekilde kızartalım.
Kızartmış olduğum patates ve köfteleri belli aralıklarla borcama diziyorum. Sizler isterseniz farklı şekilde de yapabilirsiniz. Kesmiş olduğum domates ve biberleri de İzmir köftemin üzerine diziyorum. Bu arada açıklamalar kısmından tüm malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz linklerime de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm malzemeleri tepsiye dizdikten sonra bir yemek kaşığı dolu dolu salçayı bir kabın içerisine alıyorum. Bir miktar tuz ilave ediyorum. Tuz ölçüsünü tamamen kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bir buçuk su bardağı sıcak su ilave edip salçamı açıyorum. İzmir köftenizin daha sulu kıvamda olmasını isterseniz kendinize göre su miktarını artırabilirsiniz. Hazırlamış olduğum salçalı sosu İzmir köftemin üzerine döküyorum. yüz seksen derecede ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyorum. Üzerleri kızarana kadar fırında pişti. İzmir köftem artık servise hazır. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.